İşte abi o şekilde hayat.
Doğru söylüyorsun valla.
Buradan geçemezsin.
Nasıl geçemem lan, Allah Allah.
Aracımı istiyorum.
Ne aracı ya?
Paraları çıkarıver.
Tamam abi.
Bırak Allah aşkına ya.
Paraları çıkar çabuk.
Tamam.
Anlamam.
Bir dakika.
Bak moralim bozuluyor.
Allah'ım başımıza bela aldık ya.
Paramı çıkar.
Allah Allah. Ne yapacağız lan? Ne yapacağız abi? Ne yapacağız?
Bilmiyorum diyor ki.
Ne yapacağız?
Eyvah.
Eyvah, ne yapacağız? Kaçalım, kaçalım. Kaçalım.
Başın baş ne olacak lan Yusuf? Oğlum rahat ederiz ya. Bırak Aynen bence de.
Aynen.
Aa. Bu ne lan?
Lan ölmüş mü yoksa?
Allah Allah.
Bakalım.
Yok yaşıyor. Telefon yanında mı lan?
Telefon hemen ambulansı arayalım.
Ver ver ver.
Ara.
Alo, iyi günler. Ne oldu bu adam acaba ya?
Ya ne bileyim. Ya bugün de var ya başımıza iş aldık.
Vallahi.
Hay Allah'ım ya. Hani bakmaya korkuyorum şimdi.
Ben de.
Adam mecbur.
Ya bakalım şu oradan ya. Yoksa... Adam nerede?
Allah Allah.
Dur lan bunu çıkarayım.
Ha? Yoksa öldü mü? Eyvah. Ne ya öldü.
O adam geberdi geberdi.
Sen de kimsin be?
Ambulansla gördüm ben onları, böyle gittiler. Adam ölmüş.
Sen kimsin kardeşim?
Vallahi.
Ha bir de bu çıktı bütün şimdi ya. Şahit abi. Şahit. Baksak. Ya var ya bugün lanet olsun. Ya abi adam öldüyse ki muhtemelen öldü çünkü öldüğü zaman götürmüşlerdir hani.
Ya olacak. Başımıza böyle alacak polisler.
Ya abi şahit de var adam bak görsün şahit var orada işte.
Eyvah ya söylerse?
Başkaları da görmüştür muhakkak söylerler. Yani lan ya abi ya.
Ne yapsak, kaçsak mı acaba?
Yok abi dışarıda böyle bir akraba bir şey yok böyle binelim uçağa gidelim ya da bir sığınacak bir yer yok ki. Uf. Ben en iyisi biraz uyuyayım. Oh. Aman Allah'ım.
Ne oldu?
Bu. Bakalım bakalım. Bu da yok. Aa! Oh, Allah şükür rüyamış ya. Oh. Bu eve bakalım bari. Emlakçı söylemiştim abi. Hani bir şey bakalım.
Biliyorsunuz değil mi?
Abi bu ev pahalı be abi. Pahalı abi.
Pahalı, pahalı bir şey ya.
Yani daha iyi, daha makul, daha cazip bir yer bulabiliriz.
Onu nasıl soralım?
Evet, buyurun beyler. Evimiz böyle.
Lamba var mıydı ama? Yok, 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 yok.
Lambalarımız yok maalesef. Kiracı aldı.
Allah be, ben de var ya. Yani.
Evler güzelmiş ya, değil mi? Büyük müymüş?
Ne olmuş? Evet güzel güzel.
Evet, bu taraf yatak odası oluyor.
Güzel. Ya Allah.
Bu tarafta yatak odası oluyor.
İyi, güzel, güzel.
Güzel.
Yani, yani evet, evet.
Büyük, geniş, tam bize göre. Bir de eşya alırız.
Evet, evet, eşya alırız. Yani.
Burada.
Arkadaşlar evimizde doğalgaz var. 4 oda bir salon.
Ev güzelmiş.
Toplam işte aylık kira 500 lira.
500 lira.
500 lira, tamam. Ev güzel.
Uygun mu bizim için?
Mevkisi falan da güzel yani açıkçası.
Evet, ya güneş görüyor hem arkadan hem önden.
Yani ne güzel, evet, hoş.
Evet.
Güzel, tamam abi, o zaman tutalım yani.
Tutalım.
Makul, iyi. Güzel, mantıklı.
Güzelmiş.
Tamam, o zaman sözleşmeyi yaparız.
İnşallah hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Ev sahibi babanızdı.
Evet.
İsmi neydi acaba?
Tamam.
İsmi Ahmet.
Tamam.
Ahmet Bey. Tamam.
Tamam, Ahmet Bey'le anlaşırız.
Benim ismim
Benim ismim İlker.
Tamam. Memnun olduk.
Memnun oldum.
Sağ ol. Sağ ol.
Biz de Oğuz.
Tamam. İnşallah yaparız tutarız.
İnşallah hayırlısı olsun.
İnşallah, inşallah ya.
Ama biz gidelim.
Tamam, gidelim.
Tamam abi, sağ ol.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi, hayırlı günler diliyorum efendim.
Hayırlı günler abi.
Evet, çok güzel oldu ya. Evet.